Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sana dememiştim lan.
Biliyorum.
Ben şimdi selamünaleyküm.
Abi bu bir kişiyi bulmak neden bu? Aleykümselam. Bu bir kişiyi bulmak neden bu kadar zor ya? Aha.
Aha dur dur dur. Ah sıkıştırdım. Sıkıştırdım. Ah. Yine sıkıştırdım.
Ama beni de sıkıştırdın. Terbiyesiz herif.
<laughs> Nereye atlıyoruz?
<laughs> Hemen bir dağlık yapalım mı? Ya dağlık değil. Hurdagah, hurdagah, hurdagah.
Abi ya ben hiç sevmiyorum orayı.
Niye sevmiyorum derken ulan sürekli atlayalım diyen kişi sensin.
Eskiden atladığım yer.
Eskiden sevdiğim kadın.
Ya bir kez söylemen lazım bak.
Ya çık çık.
Hazır mısın?
Ya tamam hazırım, sus söyle artık yeter.
Ya haydi. Ya arkadaşlar görüyorsunuz benden 4 seviye bir avuk çaldı. Bu da onun ne kadar
Avuk benim hakkım ve bunu videonun ilerleyen anlarında anlayacağız. 80 milyon biliyor bunu.
benim pingim var. Sen ne diyorsun ya? Ben ne zaman evleneceğim ya?
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Lan. Allah adam helikopteri pervaneye çarptı.
Aga
Oho.
ne yaptı ne yaptı?
Helikopteri pervaneye çarptı manyak herif. Trafik. Evet, şehir magandaları burada da kendilerini gösteriyorlar.
Botu nereye bıraktın lan?
Hem kendilerini hem de trafiktekileri tehlikeye attılar. Duyarsız magandalar bir süre sonra trafikte kayboldular. Emniyet güçleri peşlerinde. Hayır oğlum.
Aga kutsal bir şey yapacağım. Kutsal bir şey yapacağım. Ne olur video çıksın. Yo, lan nereye gittin?
<laughs>
Aga ama çok ayıp ettin şu anda. Bak takla atacaktım. Takla atacaktım. Kardeşim adamlıktan mı uzaklar yoksa uzaktan mı adamlar?
Ya boş felsefe yapma, yürü ya.
Bir ölç bakayım onu. Kes lan. Nerede o adam? Nerede onlar?
Burada biri.
Hemen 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 hemen.
Öldü mü lan?
<laughs> Aga.
Ciddi misin?
Aga ben bir vuruş yapmışım. Bu niye videoda gözüküyor? Abi.
Oğlum çünkü bu benim videom. Senin vuruşların gözükemez. Senin videonda da benim vuruşlarım gözüküyor. Efe sen mi sıktın lan?
Aga ya. Hayır.
Biri var bu evde.
O zaman keskin nişancı challenge.
Ne yapıyorsun?
Ben yapmadım.
Efe burada Efe.
Nerede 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 nerede?
Hemen şurada yukarıda.
İndirdim.
Nice.
Kalkan iksiri lazım. Yok mu? Var mı? Kim yok. Nerede? Hiç mi bir şey yok be aga? Bir kalkan nedir agam? Agam bir kalkan nedir agam?
Al al.
Ha adamsın. Şimdi şunların sıktığı yerlere bir bakalım.
Can yok ki.
Oradan bir keskin nişancı deneyelim.
Ya aslında var ama yani adamlarda full shield olacak.
Ben değil, ben.
Bende hiçbir şey olmayacak yani. Ben böyle istemiyorum abi. Sniper mı var lan? Ben av tüfeğiyle yaptı zannetmiştim o vuruşları.
Benim mi? Evet. Yok lan, sniper'la yaptım.
Gel adamlara gidelim gel.
Şurada bir adam vardı ama. Aa keskin. Aa gördüm. Bekle bekle bekle.
Helikopteri mi gördün abi? Bravo ya. Ne güzel gözlerim var.
Abi yok yok, helikopteri keskin nişancıyla sıktım.
Helikopteri boş ver abi.
Aga ulan adama abi bu kadar olur. Adama tam sıktım kafadan head yiyecek keskin nişancıdan adam yer değiştirdi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Adam ağacı helikopter vuruyorum vuruyorum vuruyorum. 24 7 24 7. Patlar o, patlar o, patlar gidiyor. Patladı.
Üf, adam yeri aşağı düştü. Hemen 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 hemen.
Öldü.
Evet. Ne? Kim? Ben mi avladım?
Nasıl sende kaldı ya?
Ben avladım. Ne bileyim lan, nasıl bende kaldı harbiden? Burada adam var.
Biliyorum.
Hayır, arkada mal.
Aga.
Burada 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 burada.
Oğlum bu nasıl? Ben ne yapıyorum ya?
Aga ben nasıl düştüm ya?
Şöyle bir kapatayım kendimi.
Eğimim yok, eğimim yok. Kolsuzum şu anda.
Bir şey deneyeceğim.
Lan. Lan.
Öldü abi.
Adam benim kartımı al ve beni dirilt hemen otobüs dibinde. Önce benim kartımı al ne olur.
Tamam.
Ben diriltilmeyi bekleyen bir garibanım.
Normalde biliyorsun aç gözlüyümdür.
Ben garip. Neydi o şarkının sözlerini unuttum ya. Vardı hani Kemal Sunal falan.
Ben bir garip keloğlanım.
Ha.
Loot'unu da almıyorum.
Ben bir garip Keloğlan. Yok aga, benim müzik kulağım yok. Yok.
Yok aga, harbiden yok ya.
Yok ya. Hemen gidip loot'umu almam lazım. Hemen gidip loot'umu almam lazım.
Git kendi loot'unu al, ben de adamın loot'unu alacağım.
Aa!
Bu el AUG oynayacağım abi. Normalde hiç sevmiyorum AUG oynamayı ama AUG oynayacağım.
Sen genelde AUG'u seversin lan.
Ya abi yani mesela bak bunun yerine AUG almam normalde.
Orada bir tane Scar gördüm, o benim.
Adamın loot'u nerede?
Yukarıda kanka. Aşağı falan kaymıştır. Evin içine bak.
Bakıyorum. Hadi seri ol, trambolin var. Atarım gideriz.
Nerede agam?
Yok abi, adamın loot'u yok bu arada.
Adamın loot'u nereye kaymış ki? At trambolini de gidelim ki ya. Başlarım adamın loot'una.
Gel bu tarafa.
Oğlum loot'u nerede lan harbiden?
Ya sağlık olsun, boş ver ya. Ve bana sıkıyorlar.
Abi loot. Aga loot gördükçe dayanamıyorum. Son 10 kişi bu arada Berat.
Evet, o yüzden yardıma ihtiyacım olabilir.
Gördüm adamı.
Evet, ben de.
Ben bir garip keloğlanım.
Efe, adamlarda pompa var. Oo, nereden yedim?
Nerede aga adamlar? Sen nereye gidiyorsun oğlum? Alanda değilsin ki. Salak.
Bilmiyordum.
Hayır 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 hayır. Aga ya tam bu ilk yaptım. Nasıl yedim ben onu ya? Oğlum bunlar üst aramaktan acizler herhalde aga.
Ya hayır. Bakın arkadaşlar, şu taktiği gördünüz mü?
Bak.
Bak adam burada edit çalışıyor, görüyor musunuz? Bak adamın merdivenini yıktım. Bir rakip daha eledim. Evet, çok faydalı bir iş yapacağım şimdi bak. Buraya şey attım, yükseltme masası. Kapıdan adamın biri gelip beni arkalayamayacak. Ve ben de kapıdan çıkamayacağım. Ya.
Aga ağaca takıldım ben ama ya.
Oo. Bot.
Cam paket falan ondan bir şey çıktı mı?
Aga gel.
Şu an canım 23.
Botlar birine sıkıyor. Gel gel gel. Arkalayacağız.
Canım 23 lan, canım 23.
Tamam. 51 yedi. Ama ben daha çok yedim.
Ben keskin nişancıyla deniyorum aga. Adamın pompası var, adamın pompası var, adamın pompası var.
O bir sorun.
Adam biri benim yanımda, biri benim yanımda. Adam öf düştü, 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 düştü.
Oo, çok temiz vuruş yaptım reis.
Öldü. Aga burada Thompson'ı ben aldım, pompayı sen al.
Ben Thompson istiyorum.
Bende flare gun var oğlum. Bende flare gun var oğlum, onu bırakmam. Late'de işe yarıyor o yüzden. Pompayı alamıyorum. İlla hani flare gun'ı bırak pompayı al diyorsan, yani adamların yerini bilmek istemiyorum diyorsan Thompson'ı bırakayım.
Tabii bana Thompson lazım ya. Yani ben pompayı da alırım, benim için problem. Bana Thompson lazım yani.
Al. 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 Çenenin bağına sıçayım. Al. Lan pompayı sal.
Ha, pompayı istiyor musun?
Allah Allah.
Snipe alayım bari. Var mı canman bir şey çıktı mı öldürdün adamdan?
Bir tane met çıktı, onu da kendime bastım adam.
50'lik falan var mı?
Tamam. 50'lik yok. İşte görmedim. Şurada mini var, onu basayım ben.
Sonra buraya trambolin atıyorum, gelirsin.
Bir tane ama tamam. Benim tramboline ihtiyacım mı var aslanım? Sence? Ha?
Tamam, şov yapma. AR lazım bana abi. Ben şimdi Thompson'ı da aldım ya.
Oğlum. Ha dur, onu unuttuk.
Gel buraya.
Gel. Hafif makinalı var mı?
Yok. Mermileri atayım size. 252 tane var, gel.
Yok lan. Bende var. Sende yoksa sana atayım diyecektim.
Al al. Oğlum bir silahım yok hafif makinede.
Salak Thompson ne?
AR.
Sarıyorlar. Öldüm.
Arasınlar abi, şu can, şurada can doldursam.
Öldüm. Pompayı alacaklar bu arada. Yanına gelirler. Garanti. Oo ben yemek yemedim ya. Dur ben kendime yiyecek bir şeyler bulayım. Ben akşam yemeği yemedim. Saat 11 olmuş. Öf. Ben akşam yemeği yemeyi unuttum. Sen yedin mi lan?
Yemişimdir.
Ha?
Yememiş de yemedim lan galiba. 124. Hadi be. Burada bir şeyler dönmüş. Birisi benim ne oluyor lan? Aa. Ulan shotgun da yok.
Ne oldu lan? Gel buraya gel. Gel sana
Lan kendimi yaktım lan.
challenge yapacağım.
Burayı keseceğim. <laughs> Çok harbiden kendimi yaktım abi. Yürüdüm ne sen varsın.
Ya agam bir keskin nişancı challenge yapıyorum. Adam durduğu yerde durmuyor ki ya. Öf aldım tamam.
Met lazım, met lazım, met lazım. Aa 5 can için de met basılmaz ki oğlum ya.
Abi az önce kendime şey attım ya. Şu tabanca var ne, fişek tabancası. Ha, kendime vurdum onu. Pencereden atacaktım.
Sen nasıl bir malsın ya? Suya gelip söndüreydin agam kendini.
Tren olur. Abi burayı gerçekten temizlenmemiş burası ya.
Yok.
Aa, ıskaladım. Aa. Bak.
Aga hayır. Aga ya. Agam yanlışlıkla fişek tabancası yerine bir şey almışım.
O P90.
Sen ne yapıyorsun lan?
Buradan botlardan silah topluyorum. Abi fakir fakir 4 olsun. Yapamadım dur. Fakir fakir 4 olsun.
Fakire fakire dur olsun.
Lan oğlum ben burada boğuluyordum, siz beni kurtarmadınız senle Mahmut.
Sana Mahmut.
Biraz yanlış yere koymuş olabilirim. Nereden deniyor ya, gördüm. Aşağı atladı.
Bekle ben onu indireceğim. Allah belanı reload'unu unuttum. Ya bot. Bot bir dur Allah sen bir dur lan.
Ben helikoptere gidelim o zaman.
Adam mı geldi?
Ya gel cigerim ya, o biz yüzerek.
Wow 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 wow.
Nerede?
Wow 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 adam var, adam var, adam var.
Nerede oğlum?
Beni al, al beni, al beni.
Nerede oğlum adam?
Adam şurada yukarıda, yukarıda oğlum. Geldiğimiz yerde binanın tepesinde, merdivende.
Fark ettim.
Burada. Bak burada, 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 burada. Şurada. Sonra şurada, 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 şurada.
Ah be yüz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Biz oynarken, video çekerken ve editlerken çok zevk aldık. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.